Kapanış konuşması nereye gittiğimiz hakkında olabilir mi? Bir, yarın Almanya'ya gidiyoruz sabah. Evet, sorunun cevabını bu olmadığını biliyorum. Ama en azından yeri gelmişken bununla ilgili onu da söyleyeyim. Yarın Duisburg'dayız. Dün şeyde paylaşmıştım. Instagram'da paylaştım ama buradan da yine bir bakayım, eğer hazırda saklamışsak onu buradan da paylaşalım. Gelmek isteyenleriniz varsa biz şeref duyarız. Almanya'da, Duisburg'da Festibahar gurbetçilerimizin katıldığı festivale katılabilirsiniz, gelebilirsiniz. Baş tacı, mutlu oluruz. Olmadı oradan mı paylaşalım diye baktım. Gün içerisinde de paylaşabildiğim kadar paylaşırım. Evet, Kandil'de bugün ve Kandil'den dolayı o kadar çok mesaj geldi ki, o kadar çok mesaj geldi ki ben bu mesajlara, yani kendi cep telefonuma gelen mesajlarda dahil bakamadım. Kusura bakmayın, hakikaten bu yoğunluk, bir de sabah Almanya'ya gideceğiz, onun yoğunluğuyla beraber birleşince mesajlara böyle yer veremedik. Sizin gönderdiğiniz mesajlarınıza da dilimiz döndüğünce yer vermeye özen gösterdik. Kapanış konuşması için nereye gittiğimiz hakkında anlamlı bir şeyler söylemek. Evet, yani her birimizin sabrının denendiği bir dönemden geçiyoruz. Türkiye'deki hayat akışımız siyasete göre aktığı için ne yazık ki bu bir sene falan, 1,5 sene bu seçimler bitinceye kadar bu gerginlik devam edecek. Çünkü siyaset buradan besleniyor. Bu gerginlikten besleniyor. Burada da olgunluğu göstermek biz halka kalıyor. Daha olgun olacağız. Siyasilerin ağzına göre iş yapmayacağız. Şu güzel gecelerde de dua edeceğiz. Allah huzurumuzu daim etsin, birliğimizi, dirliğimizi korusun diye. Çok samimi olarak söylüyorum. Bütün samimi inancım da budur. Öbür türlü Allah korusun birbirimize düşeriz yani. Birbirimize düşmemek adına siyasilerin çok sözlerini dikkate almamak, daha olgunluk göstererek, siyasilerden bir gömlek daha olgun durarak birliğimiz adına ne yapabiliyorsak onu yapacağız. Onun haricinde de bir taraftan da olgun olgun diyeceğiz ki bu seçimler bitene kadar bu gerginlikler sürecek. 1,5 sene sonra bu seçimler falan bittikten sonra Cumhurbaşkanlığı seçimleri, genel seçimler hayat akışına girer. Bugün ne kadar çirkin şeylerin yaşandığı o gün daha net anlaşılır. O yüzden canınızı, ruhunuzu sıkan işlere girmeyin. Her akşam dinliyorum, ilk defa yazıyorum. Çocukluğu güzel geçenler, sonra da mutlu insanlar. Hayır, yukarıdaki söze binaen, yani paylaştığımız söze binaen sevgili Gülen Kazma hanımefendi göndermiş. Ne yazdık biz bugün efendim? Hepimizin Hayatında karşılığı olmayabilir yazdığımız sözlerin haliyle. Benim yazdığım sözler daha çok geneli kapsayan, geneli içeren. Demişim ki mutluluk nasıl çocuklaştırırsa hüzün de öyle olgunlaştırır insanı. Bu yüzden acıyla büyüyen çocuklar yaşıtlarından daha çabuk büyür ve daha doğru okurlar hayatı. Kimsenin pek bir muhalif notlar düşmediğini gördüm. Yani genel itibariyle aynı ama işte çocukların acıyla büyümesi, dün hani o babanın dövmesi üzerine konuştuğum gibi bu tür şeylerin içini nasıl dolduruyoruz? Hangi sözlerle, hangi kelimelerle dolduruyoruz? Ya da işte babanın tokatını bir başkasının efendim hani hortumla dövmesi falan filanla kıyaslamıyoruz herhalde. Artık o dövme falan olmuyor. Direkt şiddete giriyor. Burada da acıyla büyüyen çocuklar, hüzünle büyüyen çocuklar. Sokakta görüyorsunuz çocukları. Herkes sizin çocuğunuz gibi büyümüyor. Televizyonlara bakıyorsunuz. Bugün dünyanın dört bir tarafında acıyla büyüyen çocuklar var. Bakışlarında bile bir olgunluk görmüyor musunuz gözlerinde? Çocukların adeta şımarmak gibi bir lüksleri yok. Halbuki çocuğun en büyük özelliğidir çocuğun şımarık olması, şımarması, şımarıklık yapması. Çocuk çünkü yani. Çocuktan çok böyle zeki, otursun bir köşeye efendi efendi sohbet etsin beklenebilir mi böyle bir şey? Böyle bir şey beklenmez. Ama hayat biraz daha yoğurur, biraz daha az gülümsetir seni. Ama bunun sonucunda kötü mü olur? Asla. Pırlanta gibi çocuklar çıkar onların içinden. Hayatı okuyan. Dünyayı yöneten liderlere bakın. Dünyayı yöneten liderlerin %99'unun bu kültürden çıktığını görürsünüz. Bakın %99'u, hadi abartmayayım %90'ı diyeyim. Çünkü hayatı okuyarak gelmek, hayatın her kademesindeki insanı okuyarak gelmektir. Niye siyasilerin çocuklarında o siyasinin başarısı yoktur? Dikkat edin. Hani siyaseten gelen birinin siyaseten çocuğu da geliyor siyasete. Aradaki fark ne? Bir tanesi hayatı yırtarak geliyor, öbürü babasının gölgesinde büyüyor. Gölgede büyüyenin gölgesi olmaz. Bu 2 kere 2 4. Ha diyeceksin ki Amerika'da Bush'un oğlu Bush gelmişti. Sistemi oturmuş ülkelerde de problem olmaz. O da zaten bir örnektir. Ama Reagan'ın oğlu gelmemiştir, Kennedy'nin çocuğu gelmemiştir. Buradan neyi yakalıyoruz biz? Hiçbir futbolcunun çocuğu da futbolcu olmaz. Dikkat edin.
Futbolcu olabilmen için yırtman lazım. Kazıman lazım. Hırslı olman lazım. Kazanma içgüdünün olması lazım. Hayatı kazanma, maçı kazanma, para kazanma, şöhret kazanma o yaştaki birisi. Niye işte Maradona'ların, efendim Pele'lerin, eskilere gittiğin zaman niye çocukları yok ya da bizim Türkiye'deki işte bu kadar futbolcunun, Metin Oktay'ların falan filan yok çünkü yani. Çünkü babanın gölgesi altında bunlar şeyli büyüyorlar. Daha rahat büyüyorlar. Çocuk ne kadar rahat büyürse büyüsün dışarıdaki bir hayatın zorluğunu öğrenmek zorunda. Yani hayatı dışarıda kazanmanın, hani daha önce paylaştığımız bir değerli hocamızın hem de ben kendi köşe yazımda paylaştığım bir yazı vardı. Demiştim ki çocuklarınızla refahı paylaşmayın, hayatı paylaşın. Rahatı paylaşmak kolay. Ama o çocukla hayatı paylaşın. Yoku da paylaşın, yokluğu da paylaşın, işi de paylaşın. Her şeyi anne yaparsa kız çocuğu yetişemez. Her şeyi baba yaparsa erkek çocuğu yetişemez. Ya büyüyemez yani. Hep babam yapsın der, annem yapsın der. Anne ben bunu yapamadım, baba ben bunu yapamadım. Evet, hep kol kanat olun ama bir taraftan da bırakın bir düşsün, bir kafayı vursun o duvara. Her zaman siz tutup kaldıramazsınız. Hani biraz önce o sevgili kardeşimin şiirinde dediği gibi, her köşe başında düştüğünde gel uf oldu öpeyim diyen bir anne olmaz her zaman. Bizim bulunduğumuz hayattan dertlenmek yerine bu en basit olanıdır. Buradan nasıl bir rahata çıkarız ya da buradan nasıl bir yere çıkarızın mücadelesini verelim. Onun için o bütün azmimizi, enerjimizi oraya doğru. Evet ya, hayat bu yani, benim bulunduğum hayat bu işte. Babam bana böyle bir imkan bıraktı. Ya da babam bana bir imkan bırakamadı. Ben buradan sonra ne yapabilirim? Evet, beni şu an dinleyen sizlerin içerisinde babası çok varlıklı olan da vardır. Ne yapayım, babamdan bana para kaldıysa ben kullanmayayım mı onu? Ya da babamdan bana bir makam kaldıysa kullanmayayım? Ay kullan. Babanın bir tık üstüne çıkarmaya çalış sen de. Baban sana ne kadar bir şey bırakmış? İşte şu kadar. Bu fabrika şu şu makam neyse ben bunun üzerine ne koyabilirim diye düşün. Hani en azından bunu düşürmek yerine bunun üzerine ne koyabilirim? Evet, biz belki de hatayı şurada yapıyoruz. Ya biz yoklukla büyüdük, sıkıntıyla büyüdük. İşte çocuklar öyle büyümesin. Her annenin babanın çok Doğru da bir yaklaşımıdır yani. Kim ister ki yavrusu sıkıntılı büyüsün? Ama emin olun, bazı sıkıntılar yaşamadan büyüyen bir çocuktan da verim alamaz. Alamazsınız. Çocuk belli sıkıntıları görmeli. Bir fanusun içerisinde yetiştiremezsiniz. Evet, sokak kötü, sokakta yaşananlar, çocuk cinayetleri. Bununla ilgili de çocuğunuzla bir psikologlar ne diyor bu konuyla ilgili araştırın. Çocuk sokağa çıktığı zaman kiminle gezmesi, kiminle gezmemesi gerektiği, kiminle bir yere gidip kiminle gitmemesi gerektiği, tanımaması ama çocuğu da korkutarak değil. Aman yavrum dışarıda sana böyle bir şey söyleyecek. Çocuğa korku pompalama. Yavrum tanımadığın birisi geldiği zaman, o eğer tanımadığın birisi ise işte sana dersek işte şurada şeker var gel seni götüreyim ya da şunu, sakın bizim olmadığımız yerde böyle bir şey yapma. Bunun psikologların bunların çok güzel süzgeçten geçirmiş sözleri var. Dün bir tanesini okudum. Şifre verin diyor çocuğa. Yavrum bak ben burada oturuyorum, birisi gelip de seni annene götüreceğim gel derse ve sen beni göremezsen şifreyi sor ona. Eğer şifreyi bilmiyorsa da bağır, ben bulur gelirim seni gibi çocuğu da korkutmadan uyaran çok küçük noktalar var. Çocuk da öbür türlü korkak bir şey olur yani. Efendim benim sizinle paylaştığım hayata dair bu kapanış konuşmaları takdir edersiniz ki sadece benim o cılız bilgimden ve belleğimden gelen şeyler değil. Ben de naçizane bir şeyler okuduğum zaman, yetkili ağızlardan ayakları yere basan bir şeyler okuduğu zaman bunu sizinle paylaşmaya çalışıyorum ki hayatınızın içerisinde bir ışık olabilsin, sizi bir yere doğru yönlendirebilsin. Hep olumsuz görmeyin hayatı. Hayatın güzel taraflarını da görün. Olumsuz gördüğünüz her şey enerjinizi alır. Yarına olan umudunuzu yıkar. Güzel göremez. İşte bir 3 aylara giriyoruz şu an, değil mi? Allah'ım 3 aylar işte manevi olarak bizi kapsıyor, bizi kutsuyor. Ve biz bu ayın içerisinde daha merhametli olmaya özen gösteriyoruz. Daha gariban kolluyoruz. Daha az kavga ediyoruz. Daha az ağzımızı bozmaya ya da bozmamaya özen gösteriyoruz. Konu komşuyla böyle işte helvalardı bilmem nelerdi, biraz daha komşuluklarımızı hatırlıyoruz. Geleneklerimizi, göreneklerimizi yaşatalım. Bu güzel günleri, bu güzel geceleri sadece bir ritüel olarak da değil, aynı zamanda içselleştirerek ve gerçekten ülkemiz adına, ülkemizin çocukları adına da dua ederek geçirelim. Sadece kendimiz için değil, dünyanın bütün çocuklarının yüzü gülsün. Çocuklar gülerse dünya yaşamlı olur. Çocukların gülmediği bir dünyada yaşamlılıktan bahsedemeyiz. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese. Depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere. Ben gidiyorum. Birazdan sevgili kardeşim Kahraman sizlerle saat 03'e kadar. Sonra Nöbetçi Erdem gelecek. Nöbete devam, sabaha kadar sizlerle.